Spike B'de düştü.
Üstüme.
Aslında ultim var Sami ama kaldırabileceğim mi birimizi?
Kaldırabilir miyim ya seni site'da?
Bir düşman kaldı.
CT'deydi bu en son.
Helal. Okey.
Ne oldu lan? Oğlum istemiş. Ama prime wall. Nice, good job.
Geldi. Bir düşman kaldı.
Çocuğu öyle adamı vurdun. What the fuck? Ayıp vuruş yaptı bana ya.
Spike A'da düştü.
Oy.
Nice. Helal lan.
Spike kuruldu.
Gösterme bence.
Bence çıkıp direkt buraya.
Eline sağlık be.
Bu çocuğu.
Hesabım tuttu.
Eyvallah eyvallah.
Affedersin.
Bir düşman kaldı.
Bir saniye önce.
Spike B'de düştü.
Selamun aleyküm. Mehmet Karahanlı hesabı.
One in. One city already. One lane.
Ananı... Oğlum mermiler gözümü sıyırdı dayı.
Neyle attım onu?
Ankara.
Ya bak şimdi.
105 vurdum. Ne oldu?
Aa.
Hileci tespit edildi, karşılaşma iptal edildi.
Oha!
Korktum lan.
Falan diyormuş.
Şimdi dedim ben hile miyim? Ne oluyor oğlum?
Oo,
Hile yapan bir oyuncu ceza aldı ve oyunun iptal edildi. Oyunculara galibiyet ya da yenilgi yazı. Kimdi lan acaba? Vallahi merak ettim şu an ha.
Hile miydi?
One more sky somewhere here.
Chamber one.
Two here, two here, two here. One more.
Oh, right side, on the side.
Enemy remaining.
Ne yapıyor amına?
Play, let's play.
Sikeyim. Sikeyim.
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor oğlum?
Helal oğlum.
Abi life game'i abartma.
Oraya bak.
Lan TP'ledi yardım.
Oy helal. Kanka Rampa.
Neredeler?
Rampada bomba.
Bir düşman kaldı.
O ne lan?
Gözlerini kapatalım.
Ya site'da.
Ne yapıyorsun lan manyak? RTX mi lan o? Vallahi RTX.
RTX'in lan.
O klipi alsana buraya Selim.
Bir tane var.
Abi 80 vurdum, 80 vurdum.
Abi niye?
Dur beni kaldır.
Yaşadığım yere bak. Aha öldüm. Karşıdan geliyor.
Spike B'de düştü.
Lan Ömür. Ömür zıplarken vuruyor.
Spike A'da.
Oy!
Alt yakın altta.
Geldi alt.
Belki lan.
Oy! <laughs> Çok iyi.
Kanka. Kanka dur bir BRH geliyor. Am koyacağım. In B guys.
Nice, nice shot.
Koyayım bak şimdi ya vallahi sırası mı?
Last player standing.
Arkada.
One enemy remaining. A.
Ne zaman bu?
Akşam 11'de.
Akşam olmuyor gibi.
Pardon. Nereye bakıyorsun lan kolumun oğlu? Oo! Oo! El alıyor.
Sikiyim.
Eleman el alıyor kanka. Mermi atamıyorlar elemana.
What the
A öldü.
Neste bir A öldü bir.
Nest öldü.
B2 var bir tane.
Bir tane daha Nest.
Smoke içi pushlamaz değil mi o deliler?
Artık pushlayamaz.
Tamam. Körüm.
Kafamda galiba.
Heaven.
Plante.
Oy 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 oy. Ne bu?
Delo'yu yayından izliyorum şu an.
Bu ne?
O vuruşu.
Berk burada burada.
Ben korkardım, gelmezdim.
Of.
Oy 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 oy. Bunun klibini almazsanız çok alınırım
Ay ay ay
Dur dur. Telo
Ayakta kalan son.
Ay ya yeter be.
Aynen laboratuvar. Laboratuvar. Evet, içeri aynen.
İçeride göremiyorum ki.
Aynen orası. En son.
İleriyi tarıyorum.
Bir saniye gir gir. Tabanca çek.
Yes, bu arada.
Hayda.
Bir şey diyeyim mi? Burası klip alıp
Helal geliyor. Gelemiyorum. O nasıl
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan dur!
Hadi boşluk ha gayret. Aha.
O neydi şimdi?
Kartal geldi.
Spike yerleştirildi.
Vurdum. Vurdum boşluk onu. Üçüncü şarjörde.
O bıçağı göster oğlum.
Bu ne oğlum? Oğlum bu ne ya?
Abi bence Witcher çok karaktersiz bir karakter bu. Üçüncü şarjörde vuracaksın aslında da neyse.
Kötüleri vuruyoruz.
Oğlum adam
size.